Hı.
Evet hanımım. Gördüğün gibi durum bu. Yani raf ömrü yaklaşıyor. Sattıklarımızla rafta kalanları hesaplarsak ancak kafa kafaya geliyoruz. Kâr etmiyoruz yani.
Ha, öyle öyle diyorsun. E o zaman zarar da etmiyoruz yani öyle mi?
E kâr etmiyorsak zarar ediyoruz demektir ama.
Hı.
Vallahi sen M B A master yaptığında kesin bizden gizliyorsun ya. İtiraf et hadi. Ya bu var ya inanılmaz bir şey ya. Saşkım zaman ve emek maliyetinden bahsediyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sadık Kahya'yı sal, holding yönetir.
Estağfurullah Ercan Efendi.
E ne yapacağız Sadık Efendi söyle bakalım.
Vallahi hanımım bana sorarsan bir kampanya falan yapalım acil. Böyle yüzde yirmi beş indirim gibi.
Yok öyle bir şey. Ben malımı ucuza satmam, yok öyle.
Ya çöpe gidecek ama. Sen zaten bazı sahtekar firmalar gibi malını raftan alıp ilaçlayıp tekrardan mayalamıyorsun ki.
E zaten katkı koymadığımız için raf ömrü kısalıyor.
Allah Allah ya. Yok öyle bir şey canım. Hem üstelik bak büyüklerimiz ne demişler? Ha? Sen doğru dur. El alemin eğrisi belasını bulur zaten. He mi? Bir kere üstelik benim babamdan kalma bir çizgim var. Ben onu bozamam. Yok öyle bir şey ya. Allah Allah. Ayrıyetten ben insanlara kimyasal bir şey satmam. Yok öyle bir şey. Hem üstelik yüzde yirmi beş indirim yapıp da satarsam ne olacak ha? Asıl müşterime ne olacak? Ayıp olmayacak mı ha? Onların da günahı var. Onlar esas paradan alıyor. Ha?
Haklısın.
Hı.
Ya tamam haklı da eh, rafa mal koymadığın zaman içerisinde müşterin kaçıyor. Onları geri çağırmamız lazım bizim.
Allah Allah kaçmaz müşteri canım. Zamanla geri gelir. Ayrıca gidene git diyeceksin, gelene de gel diyeceksin. Bu böyle belli. Sadık bana bak. Şimdi biz bu e, malları gidelim aşevlerine verelim. Hemen bugün e, zamanı geçmeden yesinler. Ondan sonra da biz işimize bakalım, mayalamaya devam edelim.
E ne zaman yapacağız? Benim bütün gün işlerim var bugün ya.
Ve akşama yaparız işte. Halime sorun bakalım. E, ahırda süt birikmiştir zaten. Akşamın sütünü de alırız. Tamam mı? Evelallah akşamdan sabaha kadar bu işleri hallederiz. Hem de bizim işçilere de sabaha kadar çalışma mesaisi yazarsın sen de. Ha.
Tamam hanım.
E iyi ben kaçayım o zaman. Akşama kadar şu işlerimi bitireyim olur mu?
Da hadi.
Hadi, hadi bays, bays.
Hadi bayas bayas bayan bayan.
Bays.
Haydi haydi.
Bahis ne ya? Görüşürüz dururken.
Ay ne yapacaksın işte? Bu da böyle ya. Allah tabii böyle sağında solunda topluyoruz, köşeliyoruz, olacak bitecek yani.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın.
Ha hanımım bu arada ya bu Perihan'da yine unutkanlık başlamış ya biliyor musun sen?
Hı. Te. Geçen gün aradıydım ben bunu. Beni hatırlamadı biliyor musun? Ondan sonra da kalktı dedi ki sen Meltem dedin deyip çevirdi, ıvırdı kıvırdı. Ay yalnız bir şey söyleyeceğim. Aynısı şeyde de var, Sevda'da da var ha. Dikkat ettin mi bilmiyorum ama. Bana bak, hazır boşluk varken ben bunun ikisine bir gideyim bakayım, bir kolaçan edeyim ne oluyor ne bitiyor diye ha.
Eyvallah hanım. Ben de şunlara bakayım.
Bak. Ben ucuza satmam malı.
Tamam hanımım anladım orasını.